Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kümesimin temizliğini anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle kümesimizi temizliği ne açıdan önemli? Arkadaşlar hayvan kendi pisliğinin üzerine basarsa ayağında çeşitli şekilde hastalıklar çıkabilir. Öncelikle ben kümesimin her gün, her, her hafta, iki haftaya bir, bir haftaya bir toprağın altındaki topraklarını değiştiriyorum. Kireçlemesini yapıyorum. Şöyle arkadaşlar kireçleri de görüyorsunuz. Şöyle yumurtalarımız da mevcut. Maşallah diyelim. Ben arada ot falan da veriyorum. Kümeslerimizin temizliği çok önemli arkadaşlar. Hayvanlarımızın sağlığı açısından kümes temizliği önemli. Alttaki kümesimize geçiyoruz arkadaşlar. Burada aynı şekil kireçleme. Hayvanların biti falan varsa temizlensin diye yaptık bu işlemi. Arkadaşlar bıldırcınlarımızı gösterdik. Şimdi de Hint İstanbul horozlarına, jelfinlerine geçelim. Onların da yuvalarını temizledik arkadaşlar. Şöyle tavuklarımız var. Evet, bunların da yuvasını temizledik. Temizlik şart arkadaşlar, hayvanlarımızın sağlığı için. Şöyle diğer kümesimi de sizlere göstereyim. Arkadaşlar bir dakika. Evet, şöyle her yeri kireçliyoruz arkadaşlar. Yerleri falan. Kümesin temizliği her zaman için önemli arkadaşlar. Hayvan kendi pisliğinin üstüne basmaması gerekiyor. Kümeslerimizin temizliği bu şekilde arkadaşlar. Burada da işte Hintler var. Bıldırcınlarımızın da son hali bu şekilde. on gündür yumurta alıyorum. Şöyle. Kümesinizin temizliğine dikkat edin arkadaşlar. Hayvan kendi gübresinin üstüne basarsa hayvanın ayağında çeşitli mantar gibi çeşitli hastalıklar çıkabilir. Hayvan kendi pisliğini yerse değişik şeyler ortaya çıkar, hastalanır. Bunun için arkadaşlar kümesinizi kireçleyin. Temizliğini yapın. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.